Sevgili dostlar, bugün birçok insanın zihnini meşgul eden bir konu üzerinde durmak istiyoruz. Büyü yapmak ve yaptırmak caiz midir? Büyü ne demektir? Türkçe bir kelime olan büyünün Arapçası sihirdir. O halde sihir nedir? Bunun bir tarifini yapalım. Sihir, tabiat kuvvetleri, fizik, kimya ve biyoloji kanunları dışında gizli sebepler kullanarak garip şeyleri yapmayı sağlayan iş, yani büyü demektir. Seyyid Allame Muhammed Emin İbni Abidin rahmetullahi aleyh diyor ki, büyü ilme fenne uymayan gizli sebepler kullanarak garip işler yapmayı sağlayan bir ilimdir. Büyüyü öğrenmekte, öğretmekte haramdır. Müslümanları zarardan korumak için öğrenmekte haramdır. Haşiyetu Reddel Muhtar ale Dürrel Muhtar fi Şerhi Tenviril Ebsar isimli Hanefi mezhebinde çok kıymetli olan bir fıkıh kitabı var. 8 cilt. Türkçe'ye 18 cilt halinde tercüme edildi. Orada bu ibareleri görüyoruz. Semavi dinler, hak dinler sihri, büyü yasaklamıştır. Bu arada İslamiyet kendinden önceki bütün dinleri neshetmiş, büyüyü, sihri de yasaklamış ve çok çirkin bir iş olarak vasıflandırarak Müslümanların büyü yapmaktan ve yaptırmaktan kesinlikle uzak durmalarını emretmiştir. Modern fen ilimleri büyüyü kendi metotları icabı olarak reddederler. Tabii ki bu hal o ilimlerin sahasına girmeyen ve metotlarıyla incelenemeyen şeylerin yok olduğu manasına gelmez. Ancak kendi konuları ve hüküm verme sahalarının dışında olduğunu gösterir. Bu bakımdan büyü daha pek çok şey gibi modern bilimlerin sahası dışında kalmakta veya varlığı yokluğu laboratuvar teknikleriyle bugün için izah ve ispat edilememektedir. Darülfünun müderrislerinden, yani eski İstanbul Üniversitesi profesörlerinden Seyyid Abdülhakim Efendi Rahimahullah demiştir ki, insanların bütün işleri adeti ilahiye içinde meydana gelir. Allahu Teala sevdiği insanlara ikram olmak için adetini bozarak sebepsiz şeyler yaratır. Bunlar enbiyadan, peygamberlerden meydana gelirse bunlara mucize denilir. Evliyadan meydana gelirse keramet ismi verilir. Diğer müminlerden meydana gelirse firaset diye isimlendirilir. Fasıklardan meydana gelirse istidraç, kafirlerden zuhur ederse sihir yani büyü denir.
Büyük alim ve velilerden İmam Rabbani, sihir insanları hasta edebilir, sevgi ve muhabbetsizlik yapabilir. Yani cesede ve ruha tesir eder. Sihir kadınlara ve çocuklara daha çok tesir eder. Sihrin tesiri kat'i değildir. İlacın tesiri gibi olup Allahu Teala isterse tesirini yaratır, istemezse hiç tesir ettirmez. Müftü Sekaleyn sıfatıyla anılan Şeyhülislam Ahmed İbni Kemal Paşa var. Yavuz Sultan Selim Han, Sultan Süleyman Han dönemi Şeyhülislamlarından Tokatlı. Iraklı bazı kimselerin ağızlarına ateş almalarına, avurtlarına şiş sokmalarına keramet diyenler çıkıyor. Allahu Teala böyle kimselerin Hz. Musa zamanında da bulunduğunu, bunların sihir olduğunu bildiriyor. Böyle göz boyamak haramdır. Bir hadis-i şerifte buyuruldu ki, bir kişinin havada uçtuğunu, denizde yürüdüğünü veya ağzına ateş koyup yuttuğunu görseniz, fakat dine uymayan bir iş yapsa, keramet ehliyim dese de onu büyücü, yalancı, sapık ve doğru yoldan saptırıcı biliniz. Er-Risaletül Müniresinde bu hadis-i şerifi naklediyor Şeyhülislam Ahmed İbni Kemal Paşa. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de mealen buyurdu ki, Musa Aleyhisselam'a inanan sihirbazlar Firavun'a bize zorla yaptırdığın sihrin vebalini mağfiret buyurması için Rabbimize iman ettik dediler. Şuara suresinin 50. ayet-i kerimesinde geçiyor. Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki, tatayyür eden, yani işlerde uğursuzluk var zanneden ve tatayyür olunan, kahinlik yapan ve kahine giden, sihir yapan ve yaptıran, bunlara inanan bizden değildir. Kur'an-ı Kerim'e inanmamıştır. Abdülgani Nablusi Rahimullah El-Hadikatün Nediye kitabında bunu naklediyor. Binaenaleyh uğursuzluğa inanmamalı, tesir eder sanmamalıdır. Ruhul Beyan tefsirinde İsmail Hakkı Bursevi merhumundur. 10 cilt. Kıymetli bir tefsir. Tevbe suresinin 17. ayetin açıklaması yapılırken deniliyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyayı teşrif edince müminlere uğursuz olmaları günlerin müminlere uğursuz olmaları kalmadı. Yani uğursuzluk yoktur, kaldırılmıştır. Bir hastalığın sağlam insana elbette geçeceğini kabul etmemelidir.
Ne demek? Yani Allahu Teala dilerse geçer, dilemezse geçmez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Müslümanlıkta uğursuzluk ve hastalığın sağlam kimseye muhakkak geçmesi yoktur. Bununla beraber değerli izleyiciler, tehlikeli şeylerden, şüpheli yerlerden kaçınmak vaciptir. Hastalığa yakalanmamak için tedbir almalıdır. Kahinlere, falcılara inanmamalıdır. Bilinmeyen şeyleri bunlara sormamalıdır. Bunları, gayıpları bilir sanmamalıdır. Büyü hangi yöntemlerle yapılmaktadır? Büyü, sihir, ilme, fenne uymayan, gizli sebepler kullanarak garip işler yapmayı sağlayan ilim şeklinde tarif ediliyor demiştik az evvel konuşmamızın başında. Yukarıda da naklettiğimiz gibi hadis-i şerifte kahinlik yapan ve kahine giden ve büyü yapan ve yaptıran ve bunlara inanan bizden değildir. Kur'an-ı Kerim'e inanmamıştır buyurulmuştur. Diğer bir hadis-i şerif meali de şöyledir. Müslüman büyü yapmaz. Allah saklasın, onun imanı gittikten sonra büyüsü tesir eder. İmam Gazali İhya'da naklediyor bu hadis-i şerifi. Muhammed Osman Sahip isimli alim diyor ki, Fatiha, Elhamd suresi, Ayetel Kürsi ve 4 Kul sureleri, yani Kafirun, İhlas ve Muavvizeteyn, Felak ve Nas sureleri 7'şer kere okunup hastaya üflenirse bütün afetler, dertler için büyü ve nazar, göz değmesi için iyi gelir. Tuz üzerine okunup suda eritip içirmek de tecrübe edilmiştir. Muhammed Osman Sahip isimli alimin sözü bu efendim. Büyü insanları hasta yapabilir. Sevgi veya muhabbetsizliğe sebep olabilir. Yani cesede ve ruha tesir eder. Kadın ve çocuklara tesiri daha çoktur. Fakat büyünün tesiri kesin değildir. İlacın tesiri gibi olup Allahu Teala isterse tersini yaratır, istemezse hiç tesir ettirmez. Bunları İmam Rabbani'den naklettik. Aynısını Seyyid Abdülhakim Efendi söylüyor. Ayrıca şunları ilave ediyor. Bir sahir, büyücü istediğini elbette yapar. Büyü muhakkak tesir eder diye inanmamalı, böyle düşünmemelidir. Böyle inanan kimsenin imanı gider, kafir olur. Büyü Allahu Teala takdir etmişse tesir edebilir demelidir.
Efendim tabii bu konu uzun bir konu. Aslında daha çok şey söylenebilir ama ana hatlarıyla mevzuyu özetlemeye çalıştık. Müsaade ederseniz bu konuda bir iki hadis-i şerifte nakledelim. Onunla konumuzu bitirmeye çalışalım. İpe üfleyip düğüm atan kimse büyü yapmış olur. Büyü yapan da Allah'a şirk koşmuş olur. Sünen-i Nesai. Gayipten haber vermek maksadı ile yıldız ilmiyle uğraşan kimse büyücü gibi günaha girer. Sünen-i İbn-i Mace. Ana ile evladın, kardeşle kardeşin arasını açana lanet olsun. İbn-i Mace. Falcıya, büyücüye, kahine giderek onların söylediklerine inanan Kur'an-ı Kerim'e inanmamış olur. Taberani. Büyücüye inanan kimse cennete giremez. İbn-i Hibban. Ve son bir hadis-i şerif nakledelim. Karı kocayı birbirine düşüren Allahu Teala'nın lanetine uğrar. Allahu Teala büyü yapmaktan ve yapılmaktan bizleri muhafaza buyursun. Cenab-ı Hak her türlü şerlerden sizleri de bizleri de hıfz eylesin inşallah.